Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Bir maçta kazanabileceğiniz bir dünya bu dünya.
Tüm dünyaya Türk insanının, Türk futbolunun neler yapabileceğini gösterdi.
Önümüzdeki Şampiyonlar Ligi haftasında yeniden buluşmak üzere.
Yine öyle çok sert vuruyor. Zorlukla çıkan Volkan. Gol! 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 Volkan!
Dünle bugün, geçmişle gelecek rafa kalkıp hayat tek bir andan ibaret oluyor. Ciddi sağlık sorunlarım var. Bu benim hikayem değil. Bu 11. katın hikayesi. Teşhis kondu, en ağır hastalıklardan bir tanesi.
Böyle duyurmuştu hastalığını usta isim. Zaten aylardır da ortalıkta görünmüyordu. Sevenleri meraktaydı. Çünkü o bir döneme damga vurmuş bir isimdi.
İşte Türkiye'nin en çok konuşulan futbol programı burada çekiliyor.
Bazı sesler vardır, yalnızca bir maçı değil, bir dönemi anlatır. Kazanılan kupadan önce o sesi hatırlarız. O ses Sabri Ugan'dı.
İşte bu an, tam bu an meslek hayatımın sonu olabilirdi.
Yapabilen bir isim Hacı. Yine öyle çok sert vuruyor. Zorlukla çıkan Volkan. Gol! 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 Volkan! Volkan!
Bazı insanlar futbol anlatmaz, yaşatır. Bazı sesler vardır, zamanı durdurur. İşte Sabri Ugan'ın sesi de öyle bir sesti.
Tek bir 90 dakika sonun başlangıcı olabilir. Moralinizi yüksek tutun. Ama bu böyle havada kalan bir cümle değil mi? Moralinizi yüksek tutun. E gel sen tut.
Sabri Ugan, Türkiye'de spor spikerliğinin sesi, dili, heyecanı. Bir jenerasyonun futbolu onun sesiyle seyrettiği, golleri onun sesiyle kutladığı, kayıpları onunla yaşadığı bir adam. Sesi sadece bir anlatım aracı değil, bir duyguydu. Öyle ki 90+3'te gelen golde önce sesi yükselir, sonra biz ayağa kalkardık. O anlatırdı, biz yaşardık.
Şunu kabul ediyorum. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin altından kalkabilecek Türk hakem yoktu. Entübe edilmeye ramak kalmış futbolumuzun Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde yabancı hakeme ihtiyacı vardı.
Sabri Ugan 1968 yılında doğdu. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olan Ugan, genç yaşlarda medya dünyasına adım attı. TRT'de başlayan kariyeri onu kısa sürede Türkiye'nin en çok tanınan spor spikerlerinden biri haline getirdi.
Galatasaraylı ya da Fenerbahçeli olmayı çok isterdim. Galatasaraylı gibi, Fenerbahçeli gibi hissetmeyi aslında hiç istemezdim. Şöyle ya, benim buna kalbim falan kolay dayanmazdı bir takımın taraftarı olmuş olsaydım.
Ama onun gerçek sahnesi 2000'li yıllarda Star TV ekranlarında parladı. Şampiyonlar Ligi, dünyanın en büyük futbol organizasyonlarından biri Sabri Ugan'ın sesiyle Türk halkının evine girdi. O gol diye haykırdığında Galatasaray UEFA'yı kazanıyordu.
Yine öyle çok sert vuruyor. Zorlukla çıkan Volkan. Gol! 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 Okan! Okan! Golün adı Okan!
Tabii hoşuma gidiyor gitmesine ama bu kadar maç anlattım. Dönüp dolaşıp o gol.
İnanılmaz bir an dediğinde Zidane bir voleyle tarih yazıyordu. Kimi zaman sesinde sevinç vardı, kimi zaman gözyaşı.
Heyecanlı, haddini bilen, rakibine değer veren. O Pep Guardiola. Ve Inter Barcelona. Hangisi büyük? Inter mi, Barcelona mı? Mourinho mu, Guardiola mı?
2005 İstanbul finali, Liverpool, Milan. O geceyi sahadaki 22 futbolcudan çok Sabri Ugan'ın sesiyle hatırlıyoruz. Bir destan yazılıyor diye haykırmıştı.
Shevchenko bıraktı. Crespo ve gol! Liverpool şampiyon! Şampiyonlar Ligi şampiyonu Liverpool! Şampiyonlar Ligi şampiyonu Liverpool!
Ya da Galatasaray'ın Ali Sami Yen'deki Avrupa geceleri. O anlattığında o stat gerçek bir mabede dönüşüyordu.
Müthiş bir coşku var Ali Sami Yen Stadı'nda.
Spikerliğin yanı sıra yıllar içinde moderatörlük, programcılık ve yorumculuk da yaptı. Usta gazeteci, ekranların sevilen yüzü oldu. YouTube üzerinden gençlerle futbolun geleceğiyle buluştu. Bilgisini paylaşmaktan, deneyimini aktarmaktan hiç vazgeçmedi. Yıllar geçtikçe ekranlardan daha az görünse de sesi hep kulaklardaydı. O ses bizim futbol hafızamızın ayrılmaz bir parçası oldu.
Tek bir 90 dakika sonun başlangıcı olabilir.
Dışarıdan bakınca güçlüydü ama iç dünyasında derin yalnızlıklar, sessiz korkular vardı. Kimi zaman söyleşilerde itiraf ederdi. Bazen anlatırken bile bu son olabilir derim kendi kendime. Çünkü her anlatım bir veda olabilir hayatla.
Hacı, Hacı.
İşte bu an, tam bu an meslek hayatımın sonu olabilirdi.
Yapabilen bir isim Hacı. Yine öyle çok sert vuruyor. Zorlukla çıkan Volkan. Gol! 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 Volkan!
En büyük korkusu sesi değil, sözlerinin duyulmamasıydı. Bir gün sessizce yok olup gitmekten korkuyordu.
Karabükspor olunca konu dünle bugün, geçmişle gelecek rafa kalkıp hayat tek bir andan ibaret oluyor.
Yıllar geçti, sesi hala gençti ama bedeni yorgun düşmeye başladı. Kanser teşhisi konduğunda bile güçlü durmaya çalıştı. Kimseye yük olmak istemedi. Bir video çekip iyileşeceğim, döneceğim dedi, gülümsedi. Ama bu kez rakibi futbol sahasında değil, damarlarındaydı ve bu rakip çok sert oynuyordu.
Öyle tedaviler hazırladı ki bana düşen sadece kuvvetli kalmak oldu. Birinci kemoterapiyi tamamladık. Doruk, ya Doruk deyince duruyorum, o özel hayata giriyor. Onunla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim ama çok zorlu sınavı vardı. Mezuniyet sınavı gibi bir şey. Bir baktım Doruk burada. Ve hani eşimi söylemiyorum bile, bir iyi hayat arkadaşı seçin.
Beyin damarlarındaki tıkanıklık nedeniyle entübe edildi. Sevenleri için bu kelimelerin bittiği yerdi. Sonrası ise daha da acıydı. Hayatın zor virajlarında da dimdik durdu Sabri Ugan. Uzun süredir kanserle mücadele ediyordu. Ama son günlerde sağlık durumu ağırlaştı. Beyin damarlarındaki tıkanıklık nedeniyle entübe edildi. Sevenleri, meslektaşları, eski dostları ekran başında dua etti ama olmadı. Bir güzel insanı daha kaybettik. Onun gidişiyle sadece bir insana değil, bir sesi, bir çağ kaybettik. Bir mikrofon vardı. O mikrofonu sahici duygularla doldurdu. Ne bağırdı, ne şov yaptı. Futbola yakışır şekilde anlattı. Saygılıydı, bilgiliydi, tutkuluydu. O bir anlatıcıydı ama aslında bize futbolun ruhunu hatırlatan bir rehberdi. Sabri Ugan yalnızca bir spiker değil, bir hafıza, bir duyguydu. Ve biz biliyoruz ki bazı sesler susmaz.
Tüm dünyaya Türk insanının, Türk futbolunun neler yapabileceğini Gösterdi.
Kayda alınmış her anlatımda, bir çocuğun futbol aşkında, bir adamın futbol anısında yaşamaya devam eder. Teşekkürler Sabri Ugan. Sesin hiç susmayacak. Bu sadece bir veda değil, bu bir çağın sesine teşekkür. Mikrofonu eline ilk aldığında bir gençti ama sesi hep büyük geldi bize. Çünkü onun sesi şova değil, samimiyete aitti.
Söyleyeceğim birkaç şey var. Her şeyden önce şunu söylemeliyim ki Beşiktaş bu şampiyonluğu eğer olursa Karagümrük'e borçlu. Unutmadan herkes bana aynı şeyi soruyor. Senin favorin kim? Galatasaray burada kaybetmeyecek kaybederse. Nerede kaybedecek biliyor musunuz? Anlatacağım onu. Bir de Fenerbahçe var tabii ki. Fenerbahçe kazanabilse Sivasspor karşılaşmasında şimdi biz şampiyon kim diye sormuyorduk. Yok, muhtemelen Fenerbahçeliler şimdiden şampiyonluk hazırlıklarını yapabiliyorlardı. Ha, bakın hep birer maçtan bahsettim. Bir maçta Galatasaray, bir maçta Beşiktaş, bir maçta Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdı. Ondan sonra yok hakemler bize düşman, yok federasyon bize düşman. Haklısınız, doğru. Çok büyük hataları var ama gördüğünüz gibi bir maçta kazanabileceğiniz bir dünya bu dünya. Hemen hazırlanıp geliyorum anlatmaya.
Bilgiydi, heyecandı, özveriydi ve en çok da kalpten gelendi. O futbolu anlatmadı sadece, bize futbolu sevdirdi. O anlattığında sokaktaki çocuk sustu, baba koltuktan kalktı, ülke ekran başında aynı anda heyecanlandı. Şimdi sustu o ses ama yankısı bizde kaldı. Çünkü bazı sesler vardır, onlar ölmez. Kayda alınmış her kelimesi bir neslin hafızasında hala capcanlı durur. Tüm medya camiası adına spikerliğe, anlatıcılığa, duygunun ekranla buluştuğu o eşsiz mesleğe verdiğin değer için, onurlu duruşun, sessiz savaşın ve tertemiz meslek hayatın için teşekkür ederiz Sabri Ugan. İyi ki varsın. Sesin hiç susmasın.
O gece 11. kat hemşireleri hayatımı kurtardı. Onlara nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Moralinizi yüksek tutun. Ama bu böyle havada kalan bir cümle değil mi? Moralinizi yüksek tutun. E gel sen tut.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.